Hepinize yeni bir PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden hızlı bir şekilde challenge'lara devam ediyoruz ve bugün biliyorsunuz ki oyuna yeni bir tane tuvalet gelmişti. İsmi skibidi toilet olarak geçiyor. Ben hayatımda bu arada onu ilk defa görüyorum ve bugün sizinle birlikte onun lootlarıyla win almaya çalışacağız. Ya daha önce böyle YouTube'un TikTok, ya TikTok demeyeyim de YouTube'un trend keşfeti oluyor ya, trend sıralaması. Daha önce onu oralarda görmüştüm ama oyuna PUBG Mobile'e geleceğini ben de beklemiyordum açıkçası.
Ben farklı bir şey istiyorum.
Bu ne oğlum, havan veriyor. Havan mı atacağım onun kafaya? Neyse dur, alak yanımıza anca patlatırız. Ya sen ciddi misin ya? Bir şey diyeceğim. Alanı vermeden atarsam tank mı gelir, drop mu? Neyse dur bekleyeyim. Oğlum ben fişek buldum lan. Ne kadar saçma oldu bu. Bir dakika. Hiç alakası yok şu an. Ben ne için geldim, niye buldum oğlum? Yay var. Bir şey diyeyim mi? Bence drop silahlarını alıp drop silahlarıyla Skibidi'yi keselim. Çünkü kesmesi o kadar kolay olan bir şey değil. Canı birazcık full, alanı bu arada buraya verdi. Ben biraz açık arazide o zaman şu drop'u çağırayım. Şöyle attım gitti. Sizlere zahmet video like'larımız bu aralar çok çok düştü. Yani 30 like falan geliyor dedim. Ne oluyor lan, biz bittik mi tükettik mi? Yani son günümüz, son kullanma tarihimiz geldi de benim mi haberim yok bilmiyorum ama şu anda ciddi söylüyorum, like desteklerinize acayip bir şekilde ihtiyacım var. Sizlere zahmet videomuza aşağıdan bir like atarsanız çok tatlı olur. Destek amaçlı bir tane yorumunuzu alabilirim spam yapmadan. Hani şimdiden çok çok teşekkür ederim. Cidden şu anda izlenme sayıları, kanala girin bakın abi ne olmuş ben anlamadım.
Kan olacak. Sağlam olacak. Anlatabiliyor muyum?
O yüzden efendim ne yapıyorsunuz? Aşağıdan abone olup bildirim açarak bana destek olabiliyorsunuz. Teşekkürler. S12'yi almayacağım yani S12 değmez herhalde ya. Gereksiz olur. Sizin attığınız like'lar abi bana video çekerken çok büyük moral desteği oluyor lan. Ciddiyim, kanala bir baktım oğlum 3-4 gün İstanbul'a gittik. Bu ne lan böyle izlenmeler, like'lar hepsi yerlerde.
Ayıp değil mi lan?
Süpürge geldi. Şu an mecburen vurmam gerekiyor gelirse. Çünkü tuvaleti kesmek için tuvalet. <laughs> Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Neyse mermisi alacağım bu arada. Almamız gerekiyor. Çünkü tuvaleti kesebilmemiz için Skibidi'yi. Ben skibidi diyeceğim abi. Birazcık daha zorlarsam Skibidi'ye bağlayabilirim ama olsun.
Allah Allah.
Şöyle ver bakalım kardeşim şu lootları bize. Otomatik toplamam bu arada kapalı. Bir önceki challenge'dan kaynaklı herhalde. Açmayı da düşünmüyorum. Mesela az sonra geri kapatacağız. Bir şeyimiz de geldi. Bakalım drop'tan ne alacağız abi, ben anlamadım. Skibidi'ye giderken fişek bulup drop çağırıp o silahlarla Skibidi'yi keseceğim. Yani bu çok farklı bir boyut oldu şu an. Tarif etmesi zor bir boyut. Şimdi bakalım bizlere drop'tan ne verecek. FAMAS verdi. FAMAS'ı alayım. AVM yani. Yani çok saçma olur be. Vallahi AVM almayacağım. Şu 556'yı alak lan, niye almıyorsun? Birazdan keserken bunlar bize lazım. 7 tane param var. Bu parayla da bu arada mermi alacağım. Skibidi'ye havan atmayı düşünmüyorum. Vazgeçtim o işten. UMP'ye vurur mu vurmaz mı şüpheli. Yine süpürge geldi oğlum, bir gidin la.
Ne yapıyor? Bak bir şey diyeceğim. Bizim Skibidi'yi kesip onun loot'uyla win almamız lazım ama 50 tane şey geldi.
Yaşarız yani.
Benim bildiğim kadarıyla sürekli olarak şurada spawn oluyor. Şu an bekleyeceğim mi? Şöyle 556'ları aldım. Hadi gidelim. Skibidi'yi kesince abi bütün lootları bırakacağım bu arada, merak etmeyin. Hani Ferdi o lootlarla mı oynayacaksın falan diye düşünenler olabilir arada, ilk defa challenge videosu izleyen varsa tabii ki de bırakacağım. Genelde burada çıkıyor, bir bekleyeceğim. Bir tane Toros geldi. Oğlum beni bir rahat mı bıraksanız da? Şurada tuvalet bekliyorum la. Tuvalet bekliyorum demek de biraz değişik oldu ama olsun. Ne yapayım oğlum, Skibidi'yi bekliyoruz.
Ne diyor bu?
Şey sen gerçek hayatta sıra bekliyoruz. Şey diyeceğim, bu niye çıkmadı? Harbi çıkmadı. Başka yere attı da ben mi göremiyorum? Aga saçma bir şekilde gelmedi. Ben bir maç daha deneyeceğim. Şurada AFK bırakayım da belki 5 puan alırız. Aha sonunda geldi ya. Az önceki maç yoktu abi, bak tekrardan atladım, bu sefer çıktı. Neye göre çıkıyor anlamadım ama az önce yoktu. Aha da buldum seni. Ne yapıyorsun lan? Kardeşim selamünaleyküm. Ne haber? İyi misin canım? Dur bak. Önce neyle başlayacağım? Önce göz lazer saldırısıymış sanırım. Şimdi. Tamam. Bazuka saldırısı. Kaç. Şunlar biraz sağlam vur. Ya botcum bir dur. Burası gelinecek bir yer mi? Ölsene lan. Oha. Güzel vuruyor, dur. Ölmeyek de yanlışlıkla. Lan üstüne atladım. Gidişi çok güzel değil mi? Cep gidiyor. Evet, bakalım ne verecek bize. Ama bunu vermeden önce keşke biz canı fullesek bir. Neyse ya. Bence hiç bu olmamış gibi davranmak için canımızı bir fullleyebiliriz abi. Çünkü bunun lootuyla zaten win alacağız. Her şeyi bırakıyorum bu arada. Kask, yelek ne varsa atacağım. Onu sizlere söyleyeyim. Hani Ferdi o kaldı bu kaldı demeyin. Bak şu an çantayı bomboş bıraktım. Uçan balon zaten bunun içinden geldi. Bir de bana bir tane Groza verdi. Havan verdi. Groza artı havan. Bir de 4x lazerim de yok benim. Abo onu demeyeydin iyiydi lan. Neyse. Siz evde bir gözlük varsa takın abi. Lan dur, botun lootunu alma. Hayır at. At. At tamam. Havanı al.
Ciddi ciddi bir tane Groza mı verdi lan bu? İnsan yanına bir silah daha bırakırdı be. Vallahi. Ferdi üzgün. Neyse bu maç abi Groza 4x'imiz var. Bir tane ağrı kesici çıktı içinden. Yani canımızı fullleyeceğiz işte. Azıcık keşke para mara da verseydi. O zaman ne var abi bugün? Groza 4x var. Geçmiş olsun öncelikli olarak, iyi seyirler dilerim. Ben kendime bir tane hovercraft bulacağım. İşimi garantiye alacağım. Çakma tank yani, bilmeyenler için. Bizim çakma tankımız. Hala çakma tank diyoruz ya mesela. Çakma tank ne lan, oyunda öyle bir şey mi var diyor millet. Oğlum hovercraft'ta biz çakma tank diyoruz. Su tankı diyoruz. Ama bence çakma tank daha güzel. Bu arada Mirado'yu salacağım. Çok yanlıyor. Osman Güldemir'i buldum. Seni zaten gördüydüm ben. İyi oldu. <laughs> Bunun ismini gördüm, aklıma şey geldi. Hani Osman Gültekin Vine'ı var ya eskilerden. Aklıma lan dedim ne alaka.
Osman Gültekin sen misin?
Çakma tank yok. Arkaya bakacağım. Bu arada bir sonraki videomuzda istediğiniz challenge'lar varsa yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Şu otomatik toplamayı bir kapatayım, yoksa benim başıma ağrıtacak. Yanlışlıkla benim olmayan şeyleri bile alabilirim derken evet. Bundan bahsediyorum. Şu eli de kapattım abi. Şuradan bana bir araba ver bakayım bir. Onun yakıtı dayanmıyor. Şimdi mermi sınırlı. 210 mermi var. Bunu güzel bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Ekstra olarak 5 tane havanımız var değil mi abi? Aynen. Bir tane de içinde var. 6 tane havan mermim var. 210 Groza mermisi, 6 havan, 2 kit, 1 şırınga, bombam smoke'um yok. Yani bunu bir şekilde idealli kullanıp bu maçı winlememiz lazım. Çakma tank bulamadım bu arada. Çıkmadı. Mavi kombin de bayağıdır giymiyoruz ya. Özlemişim ha. Mavi kombin, .g. Bu .g doş diye okunuyor da bana ne abi. Ben .g diye alışmışım. .g'yi daha çok seviyorum. .g. Fakiriz oğlum biz. Fakir nereden bilsin doşun doş olarak okunduğunu? Düşünsene gerçek hayatta bundan bir 50 yıl sonra bundan alıyorum abi. 70 yaşına gelmişim aynı desen. Ne kadar güzel olur lan. Ama 70 yaşımda şu an daha 20'deyim işte. 22. Oğlum o değil de ben 23 olacağım lan. Vallahi yaşlanıyorum. İşte bir 70 yaşında diyorum hani 50 yıl boyunca para biriktirirsek belki alırız lan. Belki yani. Olabilir. Bakalım. Alırsam böyle yapayım desenle. Oğlum ben nereye gidiyorum? Yolun düzlüğüne takıldım. Dümdüz gidiyorum abi. Ben çakma tank arayacaktım deniz kıyılarından. Yollarım başka yerlere gitti. Sanki otoban keyfi yapıyoruz. Çakma tankı arama sebebim şu. Yanlışlıkla mermi yesem tamam mı? Sıkıntıya gireceğiz. Harbi sıkıntıya gireceğiz. Sağlık eşyamız kısıtlı, boostumuz kısıtlı. Bu arada şu sol tarafa yeni bir şey gelmiş. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle buranın challenge'ı olacak, haberiniz olsun. Ama bir sonraki videoda, şimdi değil. Çakma tank yok mu lan? Aha buldum, tamam. İşte aradığım. Yapma, yanarız, yapma. Gitti canlarım. Canlarım gitti. E abi. Şimdi benim bir tane şırıngam var. Bassam dert, basmasam dert. Bu olmadı. Bu hiç olmadı. Hiç güzel olmadı şu an. Tabi alışmışsın sen Ferdi böyle sürekli bir yerlere atlamaya. Abi şu an canımı bassam dert, basmasam dert. Ben ne yapacağım? Bence şeyi kullanalım. Beleş içecek hakkımız var ya, onu kullanak yine. Abi para vermiyorum. 0 lirayla alıyorum yani. Cepte kaç lira var kardeşim? 0. Süpürge geldi. Bu arada o buton orada hiç güzel değil.
DRX Han. Bir şey diyeyim mi? O buton harbi orada hiç güzel değil. Bu ne? Bunu şöyle şuraya koyak da burada dursun. Kullanacağımdan değil de yani dur. Abi beleş içecek hakkımı kullanın. Bak şimdi. Paran yokken sana verilen bir şey varsa senindir. Bunu asla unutma. Benden size söz. Çaktırmayın, hiç alakası da yok da neyse.
Ya teyze sen ne anlatıyorsun abidik gubidik ya?
Pochinki'de ses var, ufak bir yoklayabilirim. Bir şey diyeyim, bence şu Groz'dan şu 4x'i çıkarak abi. Yani başıma her iş gelebilir. Selamünaleyküm. Merhabalar canım. Ne yapıyorsun oğlum? Tamam, çok iyi. Ama iyi güzel de. Mermi de gidiyor sanki. Oğlum ben mi görmedim lan? Nasıl bir dikiz atış attın? Çık bir daha. Bence Groza'yı tekliğe almak daha iyi. Ya illa yanına gideceğim onun, değil mi? Abi mermiyi de bitirmemem lazım ki. Nasıl yapacağız onu? Bak ben gelince kaçıyor. Hay senin. Abi boş yere mermi bitirttirdi. Vallahi hiçbir şey değil başka ya. Neyse 7 killimiz oldu. Kill sayısı güzel. Ama mermiyi cidden idareli kullanmam lazım. Yoksa maç sonu win alamayız ki oğlum, ne yapacağım? Son adamın üstüne hovercraft sürüp dans mı edeceğim yani? Yok, o kadar değil. O kadar değil abi. Biraz şöyle burada bekleyeceğim. Dikkatli oynamam gerekiyor. Lootumuz çünkü kısıtlı. Bir tane uaz geldi. Şu 4x bir çıkar abi. Ne yapıyor lan o? Oğlum arabayı... Şu an böyle. Anlamadım.
Bilerek yapıyor. Dikkat dağıtıyor puşt.
Arabayı bıraktı. Balonla uçtu. Oradan indi, sıktı. Benden haberi yok ama. Değişik.
Çok değişiksiniz hepiniz. Değişiksiniz.
Bot geldi. Bak şöyle bot gelsin. Bu sefer de süpürge geldi. Kardeşim benim o kadar mermim yok. Gidiyor lan. Neyse gitsin. Sıkıntı değil abi. Bak mermim gitgide azalıyor. Abi maça bir bakayım dedim. 8 kişi kalmış. Ne oldu lan, maça bitmiş gene. Neyse yavaştan abi biz bir alana gidelim. 30 saniyemiz var. Kim nerede kalmış bilmiyorum. 7 kişi kaldı. Yani maç acayip hızlı bir şekilde azaldı. Az önce o kadar adam verdi. Ne oldu oğlum 2 dakikada? Gerçi 2 dakika, bir 10 dakikada olabilir o 2 dakikamız da neyse. Şu geri kalanları bulalım. 6 kişi kaldı. Bak sayı hızlı hızlı düşüyor. Mermimiz az dedik. Fight'e girmeyek dedik de yani bunlar da fight'e girmeden geberdi gitti oğlum. 5 kişi kaldı lan. Kardeşim vurmayın lan. <laughs> 4 kişi kaldı lan. Abi maç bitti şu an, şaka gibi. 4 kişi kaldı.
Neyse geri kalan üçünü biz bırak bari ya. Hani lütfen rica ediyorum bak. Çakma tankımla geziyorum falan. Geri kalan da biz bırak abi. Bizi de düşünün az. Bütün herkes siz vurursanız biz ne yapacağız? Aç kalırık. Nerede bunlar? Bakıyorum şu an. Önde bir drop var. Drop'un orada belki biri olabilir. Belki yani. Sağdan bir ses. Nereden deniyor lan susturucuyla? Evin altından deniyor ya. Ben de diyorum nereden deniyor? Bir de sanırım VSS sıktı. Sanırım değil, evet. Bakacağım mı o neyle sıktı bana? VSS gibi geliyordu bu arada. Hani VSS haritada gözükmez ama susturucuyla sıkıyor ya. Tak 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 ediyor böyle. P90'mış. Ya P90'da susturucu yok ki. Avga mı tak? Ya sen ciddi misin ya? Avga susturucu takmış, onunla sıkıyor. Bu arada bir şırıngam var. Bir şey diyeyim mi? Arabayı değiştirsek mi ya? Bence aşağıdan bir araba üretelim. Buna şu an pek güvenemedim. Yani güveniyorum da riske atmayalım derken evet. Sanırım sonuçları bulduk. Ne yapıyorsunuz lan? Hayır, baga girme. Sen nereden sıkıyorsun? Tamam, bunu aldım. Diğeri kolay ya. Bak lan. Ya illa beni yoracaksın değil mi? Bak scope'u kapattım, ben sıkacak. Süpürge ne alaka, benim mermi bitiyor, bir dakika. Havan atmam yok mu? Ben nerede bilmiyorum ki. 26 mermi var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oğlum sen ciddi misin? Lan bu ne böyle? Ne vuruyorsun? Bir dakika. Tamam. Şöyle abi. Nasıl vuruyor? Tamam. Bitti. Abi bu ne? Bu botsa ben hiçbir şeyim. Bak ben hiçbir şeyim abi. Benden iyi vuruyor. Vallahi bak benden iyi vuruyordu. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.